Bugün 23 Ağustos 2021. Kısa Dalga olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Afganistan'daki gelişmelerle ilgili "Afganistan'da kalırız, risk görürsek 24 saatte çekiliriz" açıklamasını yaptı. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'yu Halk TV binası önünde darp eden kişi basit yaralama suçlamasıyla tutuklandı. Buğra Kavuncu ise kendisine yönelik saldırıda en az 3 kişi olduğunu, bir kişinin çekim yaptığını, bir kişinin de yumruk atan saldırgana eşlik ettiğini söyledi. CHP Genel Başkan Başdanışmanı Erdoğan Toprak, iktidarın Taliban'la görüşmek istemesinin asıl amacı bu cihatçı şeriatçı örgütü meşrulaştırmaktır. Yapılması gereken Afgan halkıyla dayanışma sergilemektir dedi. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar, Eylül ayı içinde tüm Türkiye ilgilendiren konularda çözüm deklarasyonu açıklayacaklarını söyledi. Sancar, bu deklarasyonda önce topluma çağrılarımız olacak. Muhalefete, iktidara ve Kürt hareketine de çağrılarımız olacak diye konuştu. Greenpeace, Türkiye İklim ve Enerji Proje Sorumlusu Onur Akgül, bu yıl yanan ormanlık alanın 178 bin hektar civarında olduğunu açıkladı. Akgül, bunun da yaklaşık 250 bin futbol sahası büyüklüğüne denk geldiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı pansiyonlarda hizmet kalitesini artırmak için 5872 aşçı ve yardımcı destek personeli alınacağını duyurdu. Meslek örgütleri ve bağlı oldukları her türlü iştirakin Devlet Denetleme Kurulu denetimine girmesine DİSK, KESK, TMMOB ve TTB'den tepki geldi. Yapılan açıklamada meslek birliklerini, sendikal örgütleri ve demokratik kamuoyunu baskı altına alarak susturmayı hedefleyen bu hukuk dışı uygulamadan derhal vazgeçilmelidir denildi. AFAD, Batı Karadeniz'deki sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısının 82'ye çıktığını açıkladı. AFAD, kayıp ihbarı sayısının da 16 olduğunu duyurdu. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesindeki selde yıkılan Ölçer Apartmanı'nın tutuklanan müteahhidi Mehmet Özkan ifadesinde "Hepsini onay alarak yaptım, kimse buraya yapı yapmanız uygun değil demedi" dedi. Avukatı Mehmet Tuna ise dere yatağını imara açan İller Bankası ve Bozkurt Belediyesi'ni suçladı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce yapılan denetimde yakıt tankından İzmit Körfezi'ne sızıntı olduğu tespit edilen İtalyan bandıralı araç taşıma gemisine 3 milyon 411 bin lira ceza uygulandı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, açık öğretim ortaokulu ve lisesi sınavlarına katılamayan öğrencilerin 23-24 Ağustos'ta kayıtlarını yaptırarak 27-29 Ağustos'ta çevrim içi sınava katılabileceğini bildirdi.
Kaz Dağları Ekolojik Platformu Cengiz Holding'in Halil Ağa Bakır Madeni projesine karşı dava açacaklarını duyurdu. Bültenimize Covid-19 gelişmeleriyle devam ediyoruz. Ankara Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsmail Balık, yoğun bakımda yatanlarda ilk sırada aşısızların olduğunu açıkladı. Balık'ın verdiği bilgilere göre ikinci sırada tek doz aşı olanlar, üçüncü sırada ikinci aşısını daha yeni olanlar, dördüncü sırada ise iki doz aşı olmuş ve aradan 3 aydan fazla zaman geçmiş kişiler var. Profesör Doktor Balık, tek doz aşı neredeyse hiçbir işe yaramıyor dedi. Doçent Doktor Ayşegül Çopur Çiçek, koronada %60-70 oranında şüpheli varyantlar kaydedildiğini söyledi. Çiçek, bu da ileriki süreçlerde Delta Plus'tan başka mutasyonları konuşacağımız anlamına geliyor dedi. İngiltere'nin The Times gazetesinde pazar günü yayımlanan habere göre uzmanlar şu anda kırmızı listede bulunan Türkiye'nin turuncu listeye alınmasını bekliyor. Gazeteye konuşan analist Tim White, Türkiye'nin kırmızı listeden çıkarılmak için bekleyen baş adaylardan biri olduğunu ifade etti. Sırada ekonomi haberleri var. Elektrik Mühendisleri Odası'nın hesaplamalarına göre 4 kişilik bir ailenin elektrik faturasına ödediği tutar son 5 yılda 94 liradan 210 liraya ulaştı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba borcunu ödeyemediği için 3.7 milyon hanenin elektriğinin kesildiğini söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı memur ve memur emeklilerini ilgilendiren toplu sözleşme sonuçlarının bugün 14.30'da açıklanacağını duyurdu. Memur Sen ve Türkiye Kamu Sen'in 2022'de %21, 2023'te %17 zam talebine karşılık hükümet 2022'nin ilk 6 ayında %5, ikinci 6 ayında %6 zam teklifinde bulunmuştu. Haksız para cezaları ve mobbing uygulaması nedeniyle İmbat Madencilik'te 1500 kişinin yaptığı eylemin faturası 19 işçiye kesildi. Eylemleri organize ettiği belirtilen işçilere dün sabah işbaşı yaptırılmadı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Afganistan'ın başkenti Kabil'deki Hamid Karzai Havalimanı dışındaki kalabalıkta 7 kişi hayatını kaybetti. Bu arada ülkeden tek çıkış yolu olan havalimanında cumartesi günü yaşanan kaosta bir bebeğin öldüğü ortaya çıktı. The New York Times gazetesi 2 yaşındaki bebeğin kalabalık arasında kaldığını aktardı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, Taliban ile müzakereler yürütüldüğünü doğruladı. Bu görüşmelerin örgütü tanıma anlamına gelmediğini söyleyen AB Komisyonu Başkanı, şu aşamada en önemli konunun tahliyeleri kolaylaştırmak olduğunu ifade etti. Afganistan gündemiyle hafta sonu toplanan NATO Dışişleri Bakanları, teröristlerin bizi tehdit etmesine izin vermeyeceğiz uyarısında bulundu. Taliban'a da tahliye operasyonlarını engellememe çağrısı yapıldı.
Afganistan politikası nedeniyle eleştirilerin odağındaki ABD Başkanı Joe Biden, ABD'nin çekilme planını savundu. Biden, Taliban üzerinde müttefiklerle birlikte baskı oluşturulmasının planlandığını açıkladı. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz, Taliban'ın yönetimi ele geçirmesinin ardından yeni Afgan mültecilerin ülkesine gelmesine karşı olduğunu söyledi. Kurz, "Ben başbakan olduğum sürece bu gerçekleşmeyecek" dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Afganistan'daki durumun doğrudan Rusya'nın güvenliğini etkilediğini belirtti. Putin, Afganistan'daki militanların sığınmacı görünümünde ülkemize girmesini istemiyoruz diye konuştu. Henri kasırgası ABD'nin kuzeydoğu eyaletlerinde tropik fırtınaya dönüştü. Uzmanlar fırtınanın bölgede yaşayan 42 milyon kişinin yaşamını olumsuz etkileyeceğini bildirdi. Fırtınanın etkileyeceği yerler arasında New York, New Jersey, Washington'da var. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Timur Soykan dava dosyalarını gazeteci titizliğiyle inceledi, usta kalemiyle hikayeleştirdi. Ortaya herkesin gözü önünde yaşanan, televizyon şovlarında işlediği cinayetler konu edilen ama hikayesi bilinmeyen Anadolu'da bir seri katilin ıssız cinayetlerinin 4 bölümlük öyküsü çıktı. Kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.